Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ayaz'a, daha doğrusu arkadaşım Ayaz'ın Hot Wheels koleksiyonuna yenilerini ekledik.
Bakın arkadaşlar şimdi.
Hemen göster bakayım, çok merak ettim.
Vay vay.
Bakalım. Evet, ilk arabamızı inceliyoruz arkadaşlar.
Bu araba kesin.
Şöyle turuncu tekerlekli harika bir araba. Süper.
Bu da değişik bir araba. Baksana o.
Wow, gidiyor, kendi kendine gidiyor.
Bak. Bak.
Bakayım.
Yon yon.
Aa, evet.
Yiyor sanki.
Wow, köpek balıklı bir Hot Wheels arkadaşlar.
Dur. Aa, bunun aynısı var bende.
Hangisi bakayım?
Bak. Bak.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Aynısı.
Aynısının bakayım, değişik rengi ama. Rengi değişik. Getir bakayım. Kırmızısını inceleyeyim bakayım.
Bak kırmızısı çok güzel.
Evet, morun kırmızısı bu.
Aa. Sinek arabası gibi baksana.
Ona bakayım.
Zzzz, uçuyormuş gibi.
<laughs> Bakayım. Evet, gerçekten Ayaz doğru söylüyorsun. Sinek arabası gibi. Arkadaşlar evet doğru söylüyor. Kanatları varmış gibi sanki. Burada da balık gibi.
Aa.
Ayaz, bu bir balık mı sence?
Hayır.
Ama balık gibi suratı var.
O bir timsah. Bak.
Timsah. Evet.
Anne bak. Anne bak sağa.
Evet, gerçekten bu bir timsahlı Hot Wheels.
Anne bak. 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 Bak kendi kendine dönüyor.
Evet, gerçekten. Ayaz, yeni seri koleksiyonunu çok sevdim. Gerçekten bu çok güzelmiş.
Bakalım. Bakalım nasıl bu. Bak.
Baksana bu da gidiyor.
Bak bir bakayım. Oo.
Atmasaydın keşke öyle.
Hayır.
Öyle atmasaydın bence.
Bu atıyor çıktı ya.
En çok hangisini sevdim? Ben bu ay timsahlıyı sevdim. Çok güzel arkadaşlar bu.
Ben de bunu sevdim baksana.
Bayıldım. Mavi tekerlekleri var. Köpek balığını mı sevdin?
Evet.
Nom nom nom. <laughs> O nasıl bir ses öyle? Nom nom nom. Bakayım üstündekine.
Bak.
Üstündeki de çok güzel. Üstünde de balık var.
Bak.
Aa, çok güzel. Bir altın oluyor, bir gümüş oluyor.
Evet.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz arabalar konusunda? Biz arabaları çok seviyoruz. Ayaz'ın bir Hot Wheels böyle küçük arabalar koleksiyonu var.
Bak.
Çok seviyor. Hangi oyuncağı alırsak alalım seviyor ama en çok onlara.
Buralar. Monster trucklar da var.
Evet. Diğer Hot Wheels'ların nerede? Bu arada arkadaşlar Ayaz çok düzenli. Öyle bir kutu aldık ona. Bütün oyuncaklarını orada biriktiriyor.
Bunun içinde.
Bakayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar rengarenk Hot Wheels'larımız var.
Al bakalım. Bak bu.
Gerçekten çok oldu.
Bu gümüş.
Ayaz gerçekten Hot Wheels'ların çok oldu.
Bak. Gümüş.
Şimdi gümüşe mi çevirdim bakayım? Evet, bence gümüş olarak daha tatlı.
Bak gümüş. Aynı gümüş.
<laughs> Bu arada saçlarını kestirmişsin. Saatler olsun anneciğim.
Evet.
Çok güzel olmuş. 23 Nisan bayramı için hazırlık mı yaptın kendine?
Evet hazırlı.
İyi yapmışsın bence. Kötü kötü.
Hazırlı olamıyor.
Evet, çünkü senin bir gösterin var. Ve kötü saçlarla gösteri yapamazdın.
Aa, bunu neye yarıyor zaten? Patates koleksiyonu.
<laughs> Evet, yani onun orada ne işi var? Gerçekten. Woohoo!
Bu tam bir Hot Wheels cenneti oldu.
Hadi bakalım.
Tam bir Hot Wheels cenneti.
Hadi. Hadi şeyi
Bakayım. Bu ne?
bak.
Aa, bu da Hot Wheels'mış ama plastik bu. Bunu ilk defa gördüm.
Anne bak.
Evet arkadaşlar, Ayaz'ın ne demek istediğini anladıysanız gerçekten yeteneklisiniz. Ben anlamadım şahsen.
Anne bu galiba uçuyor baksana.
O uçmaz ki. Anca yüzebilir, köpek balığı çünkü o. Bu da iş makineli Hot Wheels'ı galiba.
Hayır.
Bu da ördekli Hot Wheels.
Ha. Hayır hayır. Gücü var. Bak.
Ha, evet. Ama gerçekten bak şu kadar arabanın içinde, şu kadar arabanın içinde en çok şunu beğendim. Bunu çok beğendim. Rengi çok güzel.
Ben de bunu beğendim. Baksana köpek balığı.
Bakayım. Ona da yakından bakacağım. Versene bir dakika.
Çok güzel.
Bakayım.
Göstereyim.
Evet. Bunun renkleri de çok güzel. Bir de şeyi beğendim. Şu sinek gibi olanı.
Sinek arabası diyeyim ben ona.
Evet. Bu çok değişik. Sineğe benziyor ama kanatları var.
Evet.
Bir tuhaf ama çok güzel.
Bu ne ya? Canavar mı?
Onu ben de çözemedim. Sen neye benzettin? Senin neye benzettiğin önemli.
Hı.
Neye benzettin?
Savaş ejderhası.
Savaş ejderhası.
Savaş.
Ay, ejderhayı da söyleyemedik Ayaz.
Bu renk. Bu renkte. Bu renkte.
Ben bir önceki seride bunu da çok beğenmiştim. Bunun rengi çok güzel.
Vay, kendisi çok güzel. Bak tekerlekleri nasıl dönüyor.
Evet, gerçekten çok güzel. Oho, gidiyor araban. Düştü bir tanesi. Bunun da renklerini seviyorum arkadaşlar. Az önceki kırmızı arabanın moru muydu bu? Evet. Aa evet, bunlar aynı model. Aynı model, renkleri farklı.
Bu altın, bu da kırmızı.
Evet. Hangisi güzel sence?
İkisi de güzel.
Bence evet, ikisi de çok güzel.
Bak hem de burası altın, burası da altın.
Çok güzel. Bunları lütfen güzel kullanalım. Bunları hep saklayalım, olur mu?
Bak.
<laughs> O zaman sen şimdi seni ben Hot Wheels'larına baş başa bırakayım, olur mu?
Evet.
O zaman ne diyoruz? Bir şey demek ister misin anneciğim?
Güle güle. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ben oraya.